Ben Rengarenk Memleketim eTwinning projesi öğrencisi Emine. Bugün sizlere mıkla yapımını anlatacağım. İlk önce patateslerimizi soyuyoruz. Evet. Patateslerimizi yıkıyoruz. Evet, şimdi patateslerimizi doğruyoruz. Doğruyoruz. Patateslerimizi doğradık. Evet. Ben şimdi biraz az yaptım. Ama sonra siz fazla yapabilirsiniz patatesi. Ocağımızı yaktık. Ee, biber, salça ve sıvı yağ döküyoruz. Birleştirin ben. Evet, döktüm. Karıştırıyoruz şimdi. Evet, karıştırıyorum. Patatesleri ilave ediyoruz. Evet, patatesleri döktük. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, karıştırıyoruz. Salçayı patatesleri yaymaya çalışıyorum. Evet, patatesleri yaydık. Kavurduk. Şimdi suyumuzu döküyoruz. Evet, suyumuzu döktük. Kavurmaya devam ediyoruz. Kaynamaya koyduk şimdi. Tencerenin kapağını kapattık. Kaynamaya koyduk. Kap tencerenin kapağını kapattık. Tabımıza. Biberimizi sepeliyoruz.
Evet. İsteyen az, isteyen de hiç yapmayabilir. Şimdi yum- yum- yumurtamızı boşaltıyoruz. Evet, yumurtamızı döküyoruz. Evet, yumurtamızı döktük. Yağımızı sepeliyoruz. Hı. Evet, şimdi fırına koyacağız. Evet. Mıklamız hazır. Herkese afiyet olsun. İsteyenler kıymalı yapabilir.